Medeniyetlerin beşiği, imparatorlukların başkenti, uğruna şiirler yazılan, uğrunda şehit olunan o aziz şehir. İslam'ın izzetine kavuşacağı Hazreti Peygamber tarafından müjdelenmiş kutlu şehir. Binlerce yıl önce yükselen duvarları engin bir tarihe şahit olmuş. Toprakları alimlerin, düşünürlerin, mutasavvıfların, komutanların, imparatorların ve padişahların ilmi, irfanı, iradesiyle harmanlanmış. Kim semayı bile huşuyla dolduran ezanları dinleyip de aşık olmamış ki bu şehre? Kim tepelerinden boğazı seyrederken bu topraklarda yaşadığına şükretmemiş ki? Kim sokaklarında kaybolup da kendini dünyanın kalbinde hissetmemiş ki? Rumeli Hisarı boğazı gözleyen kudretli burçlarıyla hala nöbette. Yüzyıllar sonra hala dimdik duran fetih kararlılığının nişanesi. Haliç, pırıl pırıl parlayan dalgalarıyla İstanbul'un altın boynuzu. Fetih, paslı demirlerini kırdığından bu yana huzurla demlenmiş. Dolmabahçe, padişahlara yakışır bir vakarla boğazla selamlaşıyor. Tarihe vurulan bir damganın, karada yürütülen gemilerin sessiz şahidi. Theodosius surları ve Romanos kapısı. Yüzlerce yıl boyunca önünde sayısız ordu eriyip bitmiş, nice ateş kül olmuş. Ta ki genç bir dehanın cihad aşkı onları alt edene, zaferini Ayasofya'da kıldığı şükür namazıyla taçlandırana kadar. Bu büyük fethin hikayesi aslında onun doğumuyla başlar.